Evet. Şimdi 8C sizinle bugün EBA'da bir türlü ders işleyemedik. Zoom'u da bugünlük halledemedik. O yüzden bu yarım kalan konumuzu bir videoya çekeyim dedim. Yarın da inşallah EBA üzerinden, EBA olmazsa Zoom üzerinden tekrar edeceğiz ve umarım yeni üniteye geçeceğiz. Zaten hafta sonu kurslarımızı da takip etmeyi bırakmayın. Hava olaylarında kalmıştık. Mevsimleri bitirdik. En azından kursta da bitirdik. Derste de konuştuk. Eksen eğikliğinden bahsettik. Dünyanın dolanma hareketinden bahsettik. İki farklı yarım kürede aynı anda aynı mevsimlerin yaşanmadığını ve bunun eksen eğikliğiyle alakalı olduğunu konuştuk. Şimdi sıra geldi hava olayları ve iklimi. Hava olayları mesela günlük değişkenlik gösterebilen olaylardır. O iklim ve hava olayları arasındaki fark çok önemli. İkisinin aynı şey olmadığını ama birbiriyle alakalı olduğunu konuşacağız. Ama ondan önce nelere biz hava olayı diyoruz onu bir konuşalım. Yağmur. Yağmur yani sürekli yeryüzünde ister yaz olsun ister kış olsun su buharlaşır. Aldığı ısıyla birlikte su buharlaşır ama yazın daha hızlı buharlaşırken ne bileyim kışın daha yavaş buharlaşır. Buharlaşan su göğe yükseliyor, su buharı soğuk hava tabakasıyla karşılaşınca bir müddet sonra artık bulut o yoğuşmuş su damlacıklarını, yoğuşarak oluşmuş su damlacıklarını taşıyamaz oluyor ve yer çekiminin etkisiyle yere düşüyor, yağmur oluyor. Bunlar hep 5. sınıf konusu. Eğer aniden soğuk hava tabakasıyla karşılaşırsa doluyor, donuyorsa, yavaş yavaş donarak kristalleşiyorsa da karı oluşturuyor. Yine yer çekiminin etkisiyle işte aşağı doğru düşüyor, yağış oluşturuyor. Bu arada ben Derslike'ın videosunun slaytlarını kullanıyorum. Hani yine böyle tekrar etmek isterseniz YouTube'da Derslike gerçekten fen hocası çok güzel anlatıyor yine. Onu dinleyerek de bunları takip edebilirsiniz. Şimdi beni kendimi biraz daha küçülteyim. Evet. Kırağı, çiğ ve sis. Bunlar herhangi bir yağış olayı değildir dedik. Bunlar yeryüzünde yani su buharı evet var. Çiçeğin üstünden etrafından yine su buharlaşıyor. Tam göğe doğru yükselecekken yükselemiyor ve çiçeğin üstünde, arabanın üstünde gaz yoğuşarak su damlacıklarına dönüşüyorsa buna çiğ deniyor. Aman ha, o yumuşak G ile karıştırmayın. Yumuşak G olunca çiğ pişmemiş oluyor. Bu da Türkçe'de yazım yanlışına giriyor. Kırağı ise yine su buharı işte yükselecekken yükselemiyor ve çok daha fazla soğuk hava tabakasıyla yere çok yakın oluyor soğuk hava. Onunla karşılaşıyor ve bu sefer de aniden donuyor. Bu da kırağı oluyor. Kırağı ve çiğ bir yağış değil. Sis. Sis de yeryüzündeki bulutlardır. Yani yürüdüğünüz yerde karşı tarafı falan göremezsiniz. Böyle bir pus oluşur. İşte o sistir. Aslında buluttur sis denilen şey. Yere yakın yine nedir aslında? Yere yakın oluşan su buharıdır. Bulut dediğimiz şey zaten su buharıydı.
Bir başka şey ise hava olaylarının bir başka olayı ise rüzgardır. İşte esas zaten soruların geldiği yer orası. Rüzgar peki nasıl oluşuyor falan. Rüzgar çeşitleri hani birebir bilmeniz gerekmiyor ama işte Poyraz, Meltem, Karayel, işte da hortum, kasırga bunlar rüzgar çeşitleridir. Peki rüzgar nasıl oluşuyor? Ya da peki bu hava olaylarının oluşmasında nelerin etkisi vardır? İşte bu çok önemli. Sıcaklık, basınç, nem. Bu üçünü de rüzgarda gördüğünüz zaman daha iyi anlayacaksınız. İşte sıcaklık düşüyor, yağışlar oluyor. İşte dolu oluyor, kar oluyor, yağmur oluyor. Ya da basınç değişiyor, işte artıyor, azalıyor rüzgar. İşte nem oluyor, yine yağışa neden oluyor falan filan. Hava olaylarında bu üçü çok önemli. Şimdi hava olaylarında rüzgar nasıl oluşuyor? Bu da bol miktarda bununla ilgili soru çıkıyor. O yüzden bunu da iyice öğrenmeliyiz millet, gençler. Şimdi burada benim bilmem gereken iki tane olay var. Bir, alçak basınç alanı. İki, yüksek basınç alanı. Peki neye yüksek basınç diyoruz, neye alçak basınç diyoruz? Bakın ben bunu hep sınıf örneğinden veriyorum. Benim elimde bir sınıfım var ve bu sınıfım 50 kişilik olsun. Bakın sol tarafta 50 kişilik sınıfa diyelim ki 20 tane öğrenci yerleştiriyorum. Ve ne kadar tenha. Bakın tanecikler birbirinden uzaklaşmış. Daha rahat, daha böyle keyfe keder bir ortam var. Sağ tarafta ise 50 kişilik sınıfa ben 100 kişi sığdırmaya çalışmışım. Onun için de sıkış tepiş bir ortam var. İşte sıkış tepiş ortamda bakın basınç fazla, yüksek basınç alanı. İşte soğuk bölge böyle bir alandır. Yine maddenin taneciklerini düşünecek olursak su sıcaklık yani ısı kaybettiğinde ve sıcaklığı düştüğünde tanecikler birbirine yaklaşıyor. Maddenin en düzenli hali olan katıyı oluşturuyor ve aynı zamanda soğuk. Yani taneciklerin birbirine yakın olduğu zaman soğuktur. Hani soğuk bölge. Tanecikler birbirinden uzaklaşmaya başladığında işte kaynayan su, yani maddenin en düzensiz hali olan gaza geçiyor. İşte orada sıcak, ısı aldıkça sıcaklığı artıyor. İşte sol tarafa baktığımız zaman sıcak bir bölge, ısınmış ısınmış, hareketlilik artmış ve tanecikler uçuşmaya başlamış. Yukarılara doğru yükselmiş, su buharını oluşturmuş. Su buharını oluşturuyor demek ki su buharı oluştuğuna göre bu ortamda nem var. İşte nemin olduğu yerde yağış var. Bunlar çok önemli. Çünkü sorularda o da çıkabiliyor. İşte bu sıcak bölgede mi yağış vardır, işte soğuk bölgede mi? Çocuklar hava soğuksa yağış vardır falan gibi bir şey düşünüyor ama aslında nemin olduğu yerde yağış vardır. Peki havanın soğuk olduğu yerde güneş açmaz mı? Hayır, açabilir. Hatta biraz ortamı ısıtabilir ama soğuk devam eder mi? Yani Aralık, Şubat ayında hiç güneş ısıtmaz mı? Güneş olmaz mı? Tabii ki de olur. Bu iki şeyi karıştırmayacağız. Şimdi bizim elimizde bir soğuk bölge var, bir de sıcak bölge var. Bakalım rüzgar nasıl oluşuyor?
İşte bu soğuk bölgede basınç çok olduğu için tanecikler birbirine çok yakın, sınıf çok kalabalık, ortam yoğun. O zaman ne yapacak? Ortamın daha az kalabalık olan tarafa doğru bir kaçış başlayacak. Yani 50 kişilik sınıfa ben 100 kişi tıkıştırdım. 20 kişinin olduğu yere doğru kaçışacak. Ben de ferah sınıfa gitmek istiyorum diye öyle düşünebiliriz. İşte bu kaçış, havadaki bu kaçış, taneciklerin bu kaçışıyla rüzgar oluşuyor. İşte bu kaçışın şiddeti de rüzgar çeşitlerini oluşturuyor aslında. Şimdi bununla ilgili bir deney var. Ben size onu bir göstermek istiyorum. Deneyi bir dakika, niye masa üstünde açmamışım ki? Deney. Evet. Bir hoca yapmış bu deneyi. Şimdi bu videoda bakın sağ tarafta yüksek basınç alanı, sol tarafta alçak basınç alanı. Alçak basınç alanında 4 tane mum yakmış. Mum tabii ki de ne yapıyor? Isı sağlıyor. Oradaki sıcaklık artıyor. Buradaki hava sıcak yani. Burada bir gaz hale geçiş var, sıcaklık artışı var. Sağ tarafta ise buz vardı. Onu şöyle bir geri alalım. Yani soğuk olarak tam. Evet, bakın buz. Buzun içinde mumu yakıyor, kağıdı koyuyor, kağıdı yakarak duman çıkarıyor. Mum var. Hatta daha sonra o mumu alacak, işte direkt kağıdı yakacak. Yani direkt duman çıksın diyor hoca ve gayet güzel bir deney. Evde de deneyebilirsiniz. Buzun içinde duman çıkıyor. Dumanın karşı tarafa geçtiğini daha iyi görebilmek için araya bir boru hattı döşemiş hoca. Bakın. Şimdi dumanın, bakın sağ tarafta buzun içinden çıkan kağıttaki dumanın sol tarafa doğru, yani mumların olduğu tarafa doğru bakın nasıl kaçtığını görüyoruz. Yani sağ taraf soğuk, yüksek basınç, sol taraf sıcak, alçak basınç, soğuktan sıcağa doğru, yani yüksek basınçtan alçak basınca doğru bakın bir hareketlilik söz konusu. Ben bunu derste de anlatırken, kursta anlatırken işte şey demiştim. Alt komşu sobayı çok yakıyor, işte senin evinin tabanı ısınıyor. Aa ne güzel, bizim evimiz hep sıcak oluyor. Çünkü neden? Yaktıkça sıcak hava yukarı çıkar. Sıcak hava yukarı çıkar. Soğuk hava yere çöker. Soğuk hava ağırdır. Sıcak hava hafiftir. Hani bunu hep düşünün, bunları hatırlayın. Ve şu deneyi de yapabilirsiniz. 4 tane mumu bir tarafa koyun, yakın aynı anda. Bir tane mumu yakın. Bir mumun olduğu yer tabii ki de daha soğuk. 4 mumun olduğu yer daha sıcak olacak. Bir mumdan o 4 muma doğru hareketi göreceksiniz. İşte o ufak bir rüzgar oluşumunu, o mum alevlerinin 4 muma doğru böyle yaktıklarını yine gözlemleyebileceksiniz.
Evet, rüzgarın nasıl oluştuğunu da böylece konuşmuş olduk. O zaman şöyle bir geri gelelim. Geri gelelim rüzgardan ve iklim ve hava olayları arasındaki farklardan bahsedelim. İşte hava olayı deyince aklımıza ne gelmeli? İklim deyince aklımıza ne gelmeli? Hava olayı deyince ne gelmeli? İklim deyince ne gelmeli? Evet. Şimdi yağmurlu, karlı, sisli hava diyoruz, rüzgarlı diyoruz. Bu hava olayı. Ama kurak, yağışlı, işte soğuk, ılıman bu gibi terimler bana iklim hatırlatmalı. Ya da kısa süreli gerçekleşir işte mesela az önce Marmaris'te yağmur yağdı. Ama şimdi durdu. Yani şu an yağışlı değil. Yarın hava güneşli olabilir. Ya da ne bileyim gün içinde bir bakıyoruz hava parçalı bulutlu, işte çok güneşli. Ondan sonra bir bakıyoruz işte yağmur yağmaya başlıyor, fırtınalar kopuyor. Sonra bir bakıyoruz fırtına bitti. Yani böyle an be an değişiklik gösterebiliyor ama iklim uzun yıllar devam eden bir şey. Yani iklim daha böyle oturmuş, sistematik ilerleyen, hava olayı ise gelgitli böyle her an değişebilir. Değişkenliği fazla. Yine bakın üçüncü cümle işte değişkenlik az. Tahminidir hava olayı. İşte tahminlere göre, hava tahminlerine, hava durumu raporlarına göre bakarsınız der ki yarın hava güneşli der ve sen ona göre bir plan yaparsın. Bir de bakarsın ki yağmur yağar, ayda bütün plan bozuldu. Ama iklim kesinlik bildirir. Ne demek? Yani işte İç Anadolu bölgesinde kışlar soğuk geçer mesela. Kar yağışlı ve soğuk. Yazlar ise kurak geçer, işte sıcak geçer. Bu artık geneldir. Kesinlik bildirir. Ama işte Temmuz'un 15'inde, 20'sinde yağmur yağacak mı? Havanın sıcaklığı 35'e mi çıkacak, 40'a mı çıkacak? Bunlar değişkendir. Bu hava olayıdır. Hava olayı dar bir alanda etkilidir. Mesela bugün Marmaris'te az önce yağmur yağdı ama Muğla merkezde yağmamış olabilir, Fethiye'de yağmamış olabilir. Ya da bugün Muğla genelinde yağış olmuş olabilir ama bütün Ege'de veya tüm Akdeniz'de yağmur yağdı diye bir şey yok. Hava olayı dar bir alanda ama iklim, mesela Akdeniz iklimi dediğimiz zaman bütün o Akdeniz bölgesini ve Ege'yi kapsar. Yani bütün o iklimi yaşayan illeri, ilçeleri vesaire hepsinin daha geniş bir alanı. Ya da karasal iklim dediğimizde bütün işte Doğu Anadolu'yu, işte İç Anadolu'yu kapsar. Ama işte Sivas'ta bugün hava karlı, işte kar yağışlı, kar yağışı gözlemlenecek dediğinde bu hava olayıdır ve sadece Sivas'ı kapsar. Bütün İç Anadolu için geçerli değildir. İklim bütün İç Anadolu için geçerlidir. Geniş bir bölgede.
Karadeniz iklimi. Mesela işte bugün Giresun'da nem oranı arttığı için işte yağış gözlemlenecek dersin. Sadece Giresun'u ilgilendirir. Ama Giresun'da, Samsun'da, Sinop'ta vesaire yani bütün Karadeniz bölgesinde Karadeniz iklimi geçerlidir dediğinde işte o bak iklim geniş bir alandan bahseder. Meteoroloji ve klimatoloji bu iki kelime de çok önemlidir. Meteoroloji, meteorolog hava olaylarıyla yani işte bu biliyorsun meteoroloji uzmanlarının yaptığı açıklamalar, meteorologların ya da yaptığı açıklamalara göre bu hava olayı ile ilgili. Peki bunu nasıl birbirinden ayırabiliriz? İklim climate'den geliyor İngilizce. Kalemimi ben niye bulamıyorum? Hı. Neyse bulamadım kalemimi ya. Climate'den geliyor. Aslında sizler biliyorsunuz 8. sınıf çocukları. Klima. Klima zaten nedir? 4 mevsim. Climate. 4 mevsimi yaşatır değil mi klima? Ayarlarsın. Hafif ilkbahar esintisi de yaşarsın. Ayarlarsın. Kış gibi soğutabilirsin odayı. Klimatoloji İngilizce climate'den geliyor. Klima oradan geliyor yine. İklim 4 mevsim. İşte bununla ilgilenen bilim adamı klimatolog. Bilimin adı loji. Yani loji olunca zaten bilim, biyoloji. Yani işte biyo bilimi değil mi? Canlılık bilimi. Ondan sonra meteoroloji dedik yine loji olunca bilim, log olunca meteorolog, o da bilim dalı. Bu arada iklimle ilgili yine kaynaklarda, sorularda şu yazar ve çıkar 35 yıllık araştırma sonucu, yani 35 yıllık bir ömrünün olması gerekiyor. Yani işte Akdeniz bölgesinde gözlemler yapılmış ve o gözlemler 35 yıllık gözlemlerin sonucunda oradaki iklimin işte kışın ılıman olduğu, yazın sıcak geçtiği işte belirlenmiş ve o iklime Akdeniz iklimi adı verilmiş. İşte bu 35 yıl kelimesi de tabiri de sorularda, kaynaklarda karşınıza çıkabilir. Yani iklim deyince bir 35 yıllık süreç olması gerekiyor. Hava olayı ise değişken, daha kısa süreli. Yani burada uzun yıllar boyu devam edenin yanına bir parantez koyup 35 yıllık araştırmalar sonucunda hani 35 yıllık bir ömür hani takip edişten sonra belirlenmiştir gibi bir terim, tabir koyarsak daha güzel olur. Sorularda da onları mutlaka ne yapıyorsunuz? Takip ediyorsunuz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.